Çocukların oyun alanımız. İsterseniz Zozan, Zilan.
Bona bira.
Bir bak bakalım. Aziz.
Bona bira.
Ha? Can.
Şavin Zelal, en fotoğraf Şavin Zelal. Vallahi raşta bona. Ha, eka bona bira. Eka fozbek.
İster misin? Nasıl oynuyoruz? Bir amcalara bir göster bakayım nasıl oynuyorsun. Aç bakalım.
Aç.
Annesi bir açar mısın lütfen? Annesi rica etsem bir açar mısın? Bakalım.
Sanki yanına çağırıyor gibi değil mi? <laughs> Açıyor sanki.
Aslanım benim. Benim aslan oğlumdur o ya.
Boylu poslu biri gelseydi.
Birazcık. Bak abi gelmiş. Cennet. Tatlım benim. Çıkaralım mı bebeğim? Yok tamam çıkarmayayım. Tamam.
Doktor amcayı da öper misin Nur Cennet? Ha?
Çocukluk çağı kanserleri maalesef çocukluk çağındaki gördüğümüz kanserlerin yüzde otuzu lösemiler, yüzde yetmişi ise solid tümörler dediğimiz diğer tümörler maalesef. Bizim e, kliniğimize de ve bölgemize de ülkemize de en sık görülen e, çocukluk çağı kanseri lösemiler. İkinci en sıklık olarak gördüğümüz santral sinir sistemi tümörleri. Bir yaş altında ise en sık gördüğümüz nöroblastom e, adı verilen bir e, kanser türümüz. Kanserde en arkadaşlar çok farklı geniş spektrumlu bulgular olabilmektedir. Özellikle e, ailelerimiz çocuklarına banyo yaptırırken oyun esnasında karında görülen kitleler, boğaz, aksilla, e, kasık bölgelerinde gördüğümüz şişlikler, ele gelen lenfler, bezeler, morarmalar, burun kanamaları, buna benzer anemi, halsizlik, kemik ağrıları maalesef kanserde gördüğümüz bulgular ve belirtilerin başında gelir. Kanserde maalesef yetişkinler gibi bir erken tanı ve teşhis yöntemimiz maalesef yok. Fakat günümüzde hastane sayılarının artması, e, hematoloji ve onkoloji kliniklerinin artması ve bu konudaki hekimlerin sayısının artmasından dolayı biraz daha erken tanı koyma şansımız söz konusu. Çocukluk yaş grubunda kanserlerin yüzde altmış yetmişine yakınını tamamıyla tedavi edebilmekteyiz. Türk Pediatrik Onkoloji, Türk Pediatrik Hematoloji Derneği'nin verilerine göre beş yıllık survivor'ımız yaklaşık olarak yüzde altmış beş civarında. E, fakat maalesef e, bizim bölgemizde bize gelen tümörler ve kanserler maalesef ileri evre gelmekte. İleri evre gelen hastalarımıza da başarı şansımız biraz daha düşük olmakta maalesef. Şimdi tedavi süreçlerimiz e, hastadan hastaya göre, yani tümörün e, patolojisine göre ve kliniğine göre hastadan hastaya göre fark etmekte.
E, lösemide özellikle ortalama iki veya üç yıllık e, bir tedavi söz konusu. Diğer e, lenfomalarda da yaklaşık iki yıllık bir tedavimiz söz konusu. Fakat dediğim gibi her hastanın e, kliniğine göre, tümörün bulunduğu yere göre tedavilerimiz e, süresi ve kullandığımız ilaçların miktarı değişmektedir. E, kanserdeki en büyük sıkıntılardan biri arkadaşlar risk. Yani kimlerde kanser görülür? Ailelerin de bize en çok sorduğu sorulardan biri budur. Ee, özellikle yapısal ve çevresel faktörler bu konuda çok çok önemli. Birebir en çok e, kromozomal bozukluklar, bağışıklık sistemindeki bozukluklar, virüs enfeksiyonları, radyasyon, kimyasal maddelere maruz kalma, benzen, ağır metaller, özellikle tarım ilaçları, gebelikte annenin geçirdiği hastalıklar ve kullandıkları ilaçlar ve ailede özellikle kanser sayılarının fazla artış olması, böyle bir öyküyle karşımıza geldikleri zaman maalesef çocuklarımızdaki kanser riski diğer çocuklarımıza göre daha yüksek olmakta. Türkiye'deki kanser görülme sıklığımız nedir? Ee, tüm kanserlerin yüzde iki ile dördü arası arkadaşlar çocukluk yaş grubunda gördüğümüz kanserlerimizin oranıdır. Ee, yani yıllık olarak ortalama iki bin beş yüz üç bin civarında yeni tanı kanser tanısı alan çocuklarımız maalesef bize başvurmaktadır. Kanserler en sık olarak ilk beş yaşta görülür. Nasıl tedavi yaparız? Tedavi yaparken temelde üç farklı tedavi modelimiz var. Bunlardan bir tanesi önce cerrahi, kemoterapi ve radyoterapi adı verilen üç temel tedavi seçeneğimiz mevcuttur. Kanserdeki en büyük özelliğimiz erken tanıdır, erken teşhistir. Öyle bir şüphesi olduğu zaman ailelerin mutlaka bir çocuk hekimine, çocuk hekiminde de böyle bir şüphe varsa mutlaka ve mutlaka bir çocuk hematoloji ve onkoloji uzmanına yönlendirilmesi tavsiyemizdir. Mehmet'im, bak kim gelmiş? Hüseyin abi gelmiş. <laughs> Benim bir tane güzel oğlum ya. O da çok yoruldu. Az kaldı ama inşallah.
Afiyet Diyarbakırlıyız.
He.